Selahattin Demirtaş, helalleşme konusu ekonomik krizden çıkışın da anahtarlarından biri. Eski H D P lideri Demirtaş, C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun helalleşme adımının önemine dikkat çekti. Helalleşme konusu demokratikleşme, toplumsal barış ve adaletle birebir bağlantılı olduğundan ekonomik krizden çıkışın da anahtarlarından biridir dedi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun yirmi sekiz Şubat'tan Roboski'ye, Diyarbakır Hapishanesi mahkumlarından azınlıklara dek birçok kesimle helalleşeceklerini açıklaması etkilerini sürdürüyor. Kasım iki bin on altıdan bu yana Edirne F tipi kapalı cezaevinde bulunan eski H D P eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, T yirmi dört için kaleme aldığı yazıda bu adımın önemine bir kez daha dikkat çekti. Demirtaş, genel bir Türkiye tablosu çizdiği yazısında yaşanan ekonomik krizin toplumun belini büktüğünü, insanları nefes alamaz hale getirdiğini vurguladı. Milyonlarca insanın artık yarın karnını doyurup doyuramayacağından emin olamadığını dile getiren Demirtaş, bu krizden çıkmanın tek yolu olarak seçimi gösterdi. Eski H D P lideri şöyle devam etti. İktidar sandıktan kaçtıkça oy kaybetmeye devam edecek ve kim bilir belki de A K P iki bin yirmi üçte seçim barajı sorunu yaşayacak. Ancak mesele A K P'nin ne olacağı değil, o netleşmiş durumda. Asıl mesele Türkiye'nin bu krize bir buçuk yıl daha dayanıp dayanamayacağıdır. Görünen o ki derhal seçime gidilmezse toparlanılması zor bir yıkım yaşanacak. O nedenle seçim talebini meydan meydan görünür hale getirmek hem siyasal hem toplumsal muhalefetin öncelikli görevidir. Helalleşme gündemi gereksiz değildir. Demirtaş, bu yakıcı yoksulluk, işsizlik girdabında bir de helalleşme, yüzleşme, hesaplaşma tartışmalarının yaşandığını hatırlattı. Bu gündemin gereksiz olduğunu, ekonomik krizin üstünü örttüğünü iddia edenlere katılmadığını belirten Demirtaş, bir defa insanların açlığının üstünü hiç ama hiçbir şey örtemez. İnsan açsa açtır. Karnı doymadan açlığı gündemden çıkarmaya hiçbir şey vesile olamaz. Dolayısıyla halkın ana gündemi yoksulluk, işsizlik ve pahalılık olmaya devam edecektir. Zaten muhalefet de bunun farkındalığıyla hareket ettiğini her fırsatta ortaya koyuyor diye yazdı. Devamında şunları kaydetti. Önemli bir niyet beyanı. Bununla birlikte halkın önüne sorunların çözümüne ilişkin somut projelerle ve vizyonla çıkmak da önemlidir. Ekonomik krizden sihirli bir değnekle ve sadece ekonomi alanındaki bazı hamlelerle çıkılmayacağına göre herkesin somut adımlarla ilerlemesi ve halka güven verecek projeler ortaya koyması önemlidir. Örneğin H D P'nin tutum belgesi böyle bir anlayışın sonucunda şekillenmiş ve kamuoyuna açıklanmıştır. Helalleşme tartışmasını da aynı kapsamda ele alıyorum. Yani sorunların çözümünde nasıl bir yol izleneceğine ilişkin bir ipucudur. Önemli bir niyet beyanıdır. Halkın helalleşme talebi var. Bütün sorunların birbiriyle sıkı sıkıya bağlı olduğunu unutmadan tartışmakta fayda var. Helalleşme konusu demokratikleşme, toplumsal barış ve adalete birebir bağlantılı olduğundan ekonomik krizden çıkışın da anahtarlarından biridir. Gerçi helalleşme tartışması henüz çok yeni. Bu konu uzun süre, hatta özellikle de seçimden sonra gündemde kalacaktır. Konunun kamuoyunda uyandırdığı ilgi ve yarattığı hararetli tartışmalardan da anlaşıldığı üzere halkın böyle bir beklentisi ve haklı bir talebi var.
Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.